Bir itirafta bulunuyorum. Benim bir bağımlılığım var. Ama bu biraz tuhaf bir bağımlılık. Muhteşem Yüzyıl ve Cennet Mahallesi bağımlılığı. Yeni diziler çıkıyor. Fragmanlarını izliyorum. Hatta diyorum ki bunu kesin izlerim ya. Çok iyi dizi. Ama bir türlü başlayamıyorum. Onun yerine ne yapıyorum biliyor musunuz? Daha öncesinde defalarca izlediğim diziyi açıyorum. Bazen bakmıyorum bile. Sadece arkada açık kalsın yeter. <laughs> Aslında bunun sebebi anksiyeteymiş. Çünkü beynimiz yeni bir hikaye başladığında yeni karakterler, bilinmez olaylar, duygusal belirsizlik. Bunların hepsini küçük bir stres olarak algılıyormuş. Ama eski dizilerde durum farklı. Beyin her şeyi tanıyor, ne olacağını biliyor, sürpriz yok. E tabii ki o yüzden daha rahat ve daha güvende hissediyoruz.
Okay, let's go.
Yani bu bir dizi bağımlılığı değilmiş aslında. Bizim konfor alanımızın meselesiymiş. Şimdi size soruyorum efendim. Sizin de böyle sürekli takılı kaldığınız bir dizi var mı? E hani ben var olduğuna eminim ama yine de hangi dizileri izliyorsunuz merak ediyorum.